Dört Ayaklı Şehir Radyo'dan ve Karşılaşmalar'ın ilk yayınından herkese merhaba. Ben Başak Deniz Özdoğan. Bugün oldukça heyecanlıyım. Bu heyecanlı başlangıç programının tamamını Karşılaşmaların aylak ve serbest gezinen halinin ilhamlarından biri olan Reşat Ekrem Koçu'ya ve onun kedi biyografilerine ayırmak istiyorum. 1972 yılında Tercüman Gazetesi'nin ince adını taşıyan ekinde tefrika edilen dört yazıdan bahsedeceğim. Bu yazılara nereden ve nasıl ulaştım, bu yazılarla nerede denk gelmiştim? Önce onun hikayesini paylaşmak isterim. Bildiğiniz gibi Kadir Has Üniversitesi tarafından satın alınan Reşat Ekrem Koçu ve İstanbul Ansiklopedisi Arşivi 2018-2024 yılları arasında Kadir Has Üniversitesi ve Salt Araştırma İşbirliği'nde tasnif edildi, kataloglandı ve dijitize edildi. 40 binden fazla belgeyi içeren bu baş döndürücü arşivin bünyesinde hem Reşat Ekrem Koçu'nun bir takım evrak metrukesi vardı, hem de İstanbul Ansiklopedisi'nin A'dan G'ye kadar yayınlanan maddelerinin taslakları, resimlerinin kopyaları ve asılları mevcuttu. Bunlarla birlikte arşivin belki de en heyecan verici tarafıysa Koçu'nun tamamlama fırsatı bulamadığı İstanbul Ansiklopedisi'nin henüz yayınlanmamış ama kısmen taslak olan parçalarının, müsveddelerinin de bu arşiv dahilinde araştırmacılara açılıyor oluşu. Tüm bu baş döndürücü arşivin kataloglanması ve dijitalizasyonu bittikten sonra 24 Mayıs 29 Ekim 2023 tarihleri arasında Salt Galata'da başka kayda rastlanmadı. Reşat Ekrem Koçu ve İstanbul Ansiklopedisi Arşivi başlığını taşıyan ve Salt Galata'nın 3 katına yayılan harikulade bir sergiyle arşive dair ilk çalışma tamamlanmıştı. Hemen ardından da arşiv materyali bir web sitesi üzerinden istanbulansiklopedisi.org bu web sitesi özgürce ulaşılabilir hale gelmişti. Ben de 2023 yılında bu sergiyi dolaşırken birçok insan gibi tam manasıyla kendimi kaybettim. Sergide en çok etkilendiğim kısımlardan biri de Reşat Ekrem Koçu'nun biyografisine dair olan arşiv malzemesinin sergilendiği kısımda esasında. Yani birçok kısımdan çok etkilendim tabii ki, bu etkilendiklerimden sadece biri. Burada hem aile fotoğrafları hem de ailenin hep birlikte Göztepe'deki aile köşkünün bahçesinde kedileriyle birlikte çekildikleri fotoğraflar da vardı.
Evet, burada küçük bir parantez açayım. Buna benzer fotoğraflar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın arşivinde de, evrakında da mevcut. Belki onlarla ilgili de ilerleyen zamanlarda konuşma fırsatı buluruz. Tanpınar ve ailesinin kedileri. Koçu'ya geri dönecek olursak, Koçu'nun fotoğrafları da giren bu dört ayaklı aile bireylerine dair yazdığı dört yazı da Başka Kayda Rastlanmadı sergisinde görülebiliyordu. Bu yazıların ortak ve tek bir başlığı vardı. Ablamın Kedileri. Reşat Ekrem Koçu'nun ablası Emine Halet Koçu'yu anmak üzere yazdığını dile getirdiği kedi biyografileriydi bu yazılar esasında. Ben de bu yazıları çok severek ve Koçu'yla bir akraba yakınlığı duyarak defalarca okudum. Kedilerimizin bazılarının uzaktan akraba olması ihtimali dahilinde biz de Koçu'yla sanki uzaktan akrabayız gibi düşünerek sevinçle okudum. Ama dahası biyografi denen türün insan merkezci halini bozan bir mahiyette olması bakımından bu yazıları çok önemsedim. O yüzden de bu ilk programı, hatta ilk iki programı bu kedi biyografilerine ayırmak istiyorum, izin verirseniz. Biyografiler hepimizin bildiği gibi yaşam hikayeleri. Bir kişinin hayatını anlatan, hayatının özellikle belirli bir dönemini ya da özelliğini öne çıkararak anlatan yazı türleri. Biyografiler genellikle kurmaca dışı ve hatta deneme türünde karşımıza çıktığı gibi öykü, roman, hatta şiir halinde de yazılabilir. Bunlara ek olarak şarkı sözü, lirik türünde yazılmış olan bir tanesi de hemen hepinizin aklına düşüverecektir tahmin ediyorum ki işte benim Zeki Müren. Şimdi bu bahsettiğim biyografiye dair olan tanımla birlikte bir mekanın da biyografisi yazılabilir ki Reşat Ekrem Koçu'nun monografilerinin bazıları bu niteliği taşıyor diyebiliriz. Nasıl oluyor bu yazılar? Bir mekanın belli bir odakta yazılmış, belli bir özelliğini öne çıkaran, hikayesini anlatan monografiler bunlar esasında. Bir de tıp biliminde kullanılan bir biyografi tabiri var. Hastanın biyografisi ya da hastalığın biyografisi, işte öyküsü. Tıp dilinde kullanılan bir biyografi de yani bir kişinin hastalık geçmişini, bir hastalığın o hastadaki seyrinin hikayesini ifade ediyor. Teşhis ve tedaviyi belirleyebilmek amacıyla hastalığa ve hastadaki seyrine dair tüm gözlemlerin, yorumların, gelişmelerin yazıldığı raporlar ve notlardan oluşan bir dosya bu.
Velhasıl kelam, biyografiler genellikle ve çoğunlukla bir kişiye, bir kişinin ve kişinin hayat hikayesi ama aynı zamanda bir hastalığın hayat hikayesi ya da bir mekanın da hayat hikayesi olarak karşımıza çıkabiliyorlar. Ancak Reşat Ekrem Koçu 29 Aralık 1971 ile 8 Ocak 1972 arasında Tercüman Gazetesi'nin İnci adını taşıyan ekinde Gün İçinde Tarih başlıklı köşesinde 4 kısımda tefrika edilen Ablamın Kedileri başlıklı yazı dizisinde ise bambaşka bir şey yapıyor. Esasında her zaman yaptığını yapıyor Koçu. Tüm türleri serbestçe dolanıyor. Hepsini birbirine bağlıyor ve yalnızca gündelik hayatın tarihinde değil, yaşam hikayelerinde dahi kaydına pek rastlamadığımız bir ilişkinin, ilişkiselliğin altını çiziyor. Bu yazılarda yalnızca ablası Emine Halet Koçu'nun kedilerinin ve tabii ki kendi kedileri de bunlar, bazılarının biyografilerini, yani bu kedilerin bazılarının biyografilerini yazmıyor. Ayrıca kedilerin biyografileri üzerinden insan-hayvan ilişkisinin bir biyografisini ve hatta ablasının biyografisinin bir kısmını yazıyor. Ablasının hayat hikayesini onun en çok önem verdiği ilişki üzerinden, sokakla ve kedileri üzerinden anlatıyor. Yani çoklu hikaye anlatan, birçok hikayeyi, birçok yaşamın hikayesini ortaklaştıran şey burada kedilerin, dört ayaklıların yaşam öyküleri oluyor esasında. Şimdi ben bu programın sonuna yaklaşırken bu yazı dizisinin ilk yazısının bazı kısımlarını okumak istiyorum izninizle. Yer yer arada yorumlar yaparak. İlk yazı 29 Aralık 1971 tarihli. Aslında kedi biyografisi fikrinin nasıl geliştiğinin ilk açıklamasını bu yazıda yapıyor. Bu da tabii ki ablasını yad etmek için olduğunu söylüyor. Yazıya şöyle başlıyor. Kalemi elime alınca ağlamaya başladım. 14 sene evvel bugünlerde kaybettiğim büyük insanı, ablamı şanına layık nasıl anayım? İnsan, hayvan, ot, çiçek, ağaç, yaprak, hayat taşıyan her varlığa karşı şefkat ve muhabbetini su gibi akıttı. Sıhhatini kıyasıya harcadı. Bana karşı fedakarlıklarını düşündükçe titriyorum. Tek tesellim ellerine, ayaklarına kapanarak yapma diye yalvardıklarımdır.
Güler, ayol derdi. Sana kedilerim kadar bakamıyorum. Ah o kediler, ablamın kedileri. 42'ye kadar saydığım olmuştur. Sayısı 15'e indiği zaman evimizde bir boşluk duyulurdu. Tencereleri, yemek kapları, su kapları, hasırları, minderleri, senetleri, sandıkları, kilerleri, ilaç dolapları vardı. Geniş, çok geniş bahçemizin bir köşesinde de bir kedi mezarlığı. Şimdi Koçu bu ilk yazısına kedilerin hayatını anlatmaya ölümden, yastan ve kayıptan başlıyor. Bu bence önemli bir an. Hem ablasının kaybı ve yası ama hem de bu kedilerin kaybı ve yasıyla beraber iç içe geçen bir şey. Ama bir yandan da kedilerin hayatını anlatmaya ölümlerinden, ölüm şekillerinden ve defnedildikleri mezarlıkların hikayesinden başlayarak bir nevi kedilerin sülalesini, silsilesini ölümle ve mezarlıkla yeniden yazarak kayda alıyor. Tekrar Koçu'nun yazısına geri dönüyorum. Koçu devam edecek şimdi. İki mezarlıktı. Eski mezarlık, yeni mezarlık. Eskisi komşumuz Profesör Doktor Aziz Dostum Fahrettin Kerim Gökay'ın köşkü tarafındaki duvar boyunca uzanan leylakların altındaydı. Bahçemizin o tarafında şerit gibi bir toprağa, arkalardaki arsalarda satılık evler yaptıran Vidal Şarl'a sattığımızda kedi mezarlığının nakli için rençber tuttuk. Kabirler karşı tarafta diğer komşumuz Şadiye Hanımların tarafındaki güllerin altına nakledildi. Yani burada kedi mezarlıklarının yerlerinin değiştirilmesi üzerinden Göztepe'nin köşklü, bahçeli yaşamının nasıl işte satılıp bu arsaların satılması, işte köşklerin satılması yerine apartmanların dikili bir tarihi de arkadan anlatıyor bir yandan. Devam ediyorum. Ölüm vakaları nadiren kazayla olmuştur. 1941'de 9 aylık Saçak adındaki oğlan ile 1943'te 11 aylık Altınbaş adındaki oğlanı evimizin önünden geçen Kayışdağ Caddesi'nde kamyon çiğnedi. Bir tekir kedi de cinsiyetini ve ismini de unuttum. Çok gerilerde başka bir komşunun havuzunda boğuldu. İki de cinayet kurbanı vardır. 1938'de Muhacir Mahallesi'nden bir haylaz çocuk 1 yaşında ve Ebru adındaki güzel bir kızı bel kemiğini taşla kırarak 1943'te de yine o mahallenin başka bir haylaz çocuğu Katip adındaki güzel bir sarı oğlanı başına taş atarak öldürmüştür. Kayıp vakaları çoktur. 1953'te baytarların isim veremedikleri, teşhis koyamadıkları bulaşıcı bir hastalık 15 can kaybına sebep oldu. Hastalık kedi dostlarından aziz arkadaşım Mesut Cemil'in tavsiye ettiği Mitigal denilen bir ilaç tecrit ve perhizle önlendi.
Büyük Paşa 1941'de 22 yaşında öldü. Aslı Konyalıydı. Milli mücadele yıllarında doğmuş, Konya'dan İstanbul'a yanımızda gelmiş, bir sene kadar Üsküdar'da, Toptaşı'nda, ömrünün sonuna kadar da Göztepe'deki evimizde oturmuştur. Evimizdeki kedi neslinin babası odur. Kediler biri Üsküdarlı Menekşe Hanım, ikisi Göztepe'li Pamuk Hanım ile Benli Ayşe Hanım üç karısından üremiştir. Üçü de namuslu kadınlardı. Güzel kocalarını aldatmamışlardır. Ölümünden bir sene önce paşanın gözlerine perde indi. Bir sene kadar da bacakları mefluç yaşadı. Ondan sonra yaşlı ölenler 1943'te 13 yaşında Balıkçı, 1955'te de 11 yaşında Petek. İlk yazı burada bitiyor. Ben de ilk programı burada sonlandırıyorum. Gelecek programda hep birlikte kalan yazılara odaklanacak ve Koçu'nun hem ablasının hem İstanbul'un tarihini de kedilerin biyografileri üzerinden anlattığı tefrikanın kalan kısımlarına yine biyografi yazımı içinden göz atmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programa dek hoşça kalın.